Şeyde. sıfır beş yüz otuz bir
Sen dayıma selam söyle.
yedi yüz bir
Teyze.
Hı?
Dayıma selam söyle, bana göstereyim hemen.
Bir dakika dur, bir güzel bir şey gibi açıp alayım be.
yedi yüz bir
Yok sen konuş, dayıma mesajını söyle.
He.
seksen
Dayıga mı?
Hı.
Ne gibi meşat söyle?
Söyle buraya konuş Durmuş'a.
seksen seksen dokuz dedi.
Dur, Durmuş'a.
Çıkmıyor mu?
Durmuş.
Hı.
Bak sevimler bizdeler bu gece. <laughs>
Çıkmadı mı?
Ne yırtır.
Ben ona göstereceğim bunu.
Ha, göstereceksin götürüp.
He.
Ha. Nasılsın kardeş, iyi misin?
İyidir o, iyi.
E çıkar, kocası çıkarsa
Çıksın canım.
Gidecek misin sen? Gidecek mi?
çalıyor çalıyor.
Bizden önce gider misin?
Ben sevim de Hülya'ya verdi.
Aa, kapandı, reddedildi diyor.
He?
Kapandı, reddedildi diyor.
He, o zaman yabancı telefon baktı, kapattı belki.
Sen ara da şey, sen ara.
Aa, bismillah. İnsan cevap verir. Kimse kim? Sarı çizmeli Mehmet hesabı.
He.
Ama şey doğru, numara doğru. Çalıyor çünkü.